Af ve mağfiret kapısından girdik içeri. Gönlümüzden dile dökülür dualarımız.
Ya İlahel Alemin, bizlere önce kendi benliğimizde huzura ve barışa kavuşmayı, gönül ve fikir dünyamızı imar etmeyi, sonra da yakınımızdakilerden başlamak üzere yayılan muhabbet, merhamet, adalet ve saadet dalgasında birer halka olmayı nasip eyle. Şeytana değil, Rahman'a, güce ve hırsa değil, ahlaka ve yüksek insani değerlere ram olanlardan eyle Allah'ım. Sana bağlanınca özgürleştiğini, sana ibadet edince zenginleştiğini, sana yalvarınca yüceldiğini, seni sevince sevildiğini, ancak ve ancak senin sınırlarına uyunca kurtuluşa erdiğini anlamayı bütün insanlara nasip eyle Allah'ım.
Dualarda buluşmak için Vav Radyo.